Bugün ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Apo'yu gördüm. O ne bakış öyle ya?
Hepsini baştan çıkardınız. Sonra da kocam düştü değil mi? Ama asla asla izin vermem.
Bak laflarına dikkat et yoksa ben de etmeyeceğim.
Kızılcık Şerbeti dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Dizinin yeni bölümünde Pembe merdivenlerden düştükten sonra Alev hemen ambulansı arayacak. Pembe'yi hastaneye yetiştirmeye çalışacaklar. Pembe'ye tabii ki de bir şey olmayacak ve bunun karşılığında Alev'e şantaj yapacak. Alev ise hapse girmemek için Pembe ne isterse istesin yapmak zorunda kalacak. Görkem ve Ömer eskiden birlikte olduğunu Alev öğrenecek. Alev kendisi bir şey yapmadığı için hemen Fatih'in yanına gidip bildiği her şeyi Fatih'e anlatacak. Görkem Fatih'i çok sevdiği için Fatih'i bırakmak istemese de Fatih Görkem'i bırakacak. Ömer artık herkesin öğrenmesinden sonra rahatlasa da Görkem Fatih'i geri kazanmak için planlar yapacak. Fatih Görkem'e inanmasın diyenler videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmasın. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.